Zeus, gökyüzünün ve şimşeğin tanrısı, Olimpos Dağı'nın kudretli hükümdarı, Yunan mitolojisinin en güçlü figürü, Titanların en ünlü kralı Kronos'un oğlu. Tanrıların en büyüğü olan Zeus'un hikayesi, insanlık tarihini şekillendiren en büyük mitlerden biri. Bu video boyunca Zeus'un efsanevi hayatına ve Yunan mitolojisindeki yerini keşfedeceğiz. Zeus, Titanlar Kronos ve Rhea'nın oğlu olarak dünyaya geldi. Ancak kaderi doğduğunda tehlikelerle doluydu. Babası Kronos, çocuklarının bir gün onu tahtından indireceğine inanıyordu ve bu yüzden onları yutuyordu. Ancak Zeus, annesi Rhea tarafından saklandı ve hayatta kaldı. Büyüdüğünde Titanlar Savaşı olarak bilinen devasa bir savaşta babası Kronos'u devirdi ve tanrıların lideri oldu. Artık Olimpos Dağı'nın kralıydı. Zeus, şimşekleri silah olarak kullanıyordu. Onun öfkesi gökyüzünde patlayan fırtınalarla hissedilir ve şimşeğin gücüyle rakiplerini yok ederdi. Hem tanrılar hem de insanlar üzerinde büyük bir otorite kurmuştu. Ona meydan okuyan herkes gökyüzünden gelen şimşeğin gücüyle yüzleşmek zorunda kalırdı. Eşi Hera tanrıların kraliçesiydi. Ancak Zeus sadakatsizliği ile ünlüydü. Hem tanrıçalardan hem de insan kadınlarından birçok sevgilisi ve çocuğu oldu. Bu, mitolojide sıkça karşılaşılan kıskançlık ve entrikalarla dolu olaylara yol açtı. Zeus, sadece Yunanistan'da değil, Anadolu'da da en bilinen tanrılardan biri haline gelmişti. Onun ismi Roma mitolojisinde Jüpiter olarak anıldı ve gücü Roma İmparatorluğu'nda bile tanınmaya devam etti. Antik kentlerdeki tapınaklar Zeus'a olan derin saygının birer göstergesiydi. Onun adına yapılan törenler ve sunular tanrılara olan bağlılığı simgeliyordu. Zeus, mitolojide gökyüzünün ve tanrıların kralı olarak tanındı. Onun hikayesi antik dünyanın insanlarını derinden etkiledi ve bugüne kadar anlatılmaya devam ediyor. Zeus'un efsanesi Yunan mitolojisinin unutulmaz bir parçası olarak sonsuza dek yaşayacak. Eğer Yunan mitolojisine ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki mitolojik macera